Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Teala'ya hamd ediyor. Resulü Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Allah'ın rahmeti, mağfireti tüm inananların, müminlerin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bir Ramazan ayına erişmiş olmanın huzur ve mutluluğunu koronavirüs sebebiyle biraz az da hissetsek, gönüllerimizi, kalplerimizi, duygularımızı Ramazan ayının, Kur'an ayının ilahi rahmetinden, bereketinden, mağfiretinden sonuna kadar nefeslenebilmeyi, sonuna kadar yudumlayabilmeyi Cenab-ı Mevlam hepimize nasip eylesin inşallah. Rabbimizin bizler için mübarek kıldığı aylardan en önemlisi olan Ramazan ayı, içinde pek çok güzellik ve hayrı barındıran bir aydır. Kur'an güzellik ve Ramazan ayı içinde indirilmeye başlanmış ve bu ay boyunca oruç tutulması inananlar üzerine farz kılınmıştır. Ramazan ayı Allah'ın rahmet kapılarını ardına kadar açtığı rahmet, bereket ve mağfiret ayıdır. Cennet kapılarını açan bir aydır Ramazan. <clears throat> Ramazan ayının gelmesiyle birlikte müminlere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu müjdeyi vermiştir. İzâ dakale Ramazanun füttihat ebvâbul cenneh. Ramazan ayı girdiğinde ilahi rahmet adeta coşarak müminleri her zamankinden daha fazla kucaklar. Öyle ki cennete götüren bütün hayır ve bereket kapıları ardına kadar açılır. Cehennem davetçisi şeytanların ise faaliyet alanları daralır. Aziz kardeşlerim, böylece cehenneme götüren şer kapıları kapanır ve müminleri vesveseye düşürüp yoldan çıkarmaya çalışan insan ve cin şeytanlarının adeta eli kolu kelepçe ve prangalarla bağlanır. Ramazan ayında iyi işler yapıp kötülüklerden sakınan mümine cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır. Oruç sayesinde nefsine hakim olup şeytana uymadığı için şeytan etkisiz hale gelir, getirilmiş olur.
Mümin tuttuğu oruç, okuyup anladığı Kur'an'la kıldığı namazlar, teravihler, yaptığı tesbih ve zikirler, zekat, sadaka ve yardımlarla cennetin yolunu kendisine açmış olur. Haramlardan, kötülüklerden, fuhşiyattan, zulümden uzak kaldığı için de cehennemin kapıları kapanmış ve şeytanlar zincire vurulmuş olur. Eğer gereği gibi orucumuzu tutmaz isek, Ramazan'ı değerlendirmez isek, bizim için ne cehennem kapıları kapanır ne de cennet kapıları açılır. Oruç sırf Allah'ın emri olduğu için tutulmakla birlikte fert ve topluma yönelik pek çok faydası olan bir ibadettir. Ramazan ayı Kur'an ve oruç ayıdır. Kur'an ve oruç ile toplum bir yıllık muhasebesini yaparak diğer aylara örnek olacak şekilde güzel ahlak ve davranışlar edinirler. Ramazan bir yıl boyunca hayat koşuşturmasında yorulan bedenin hem maddi hem de manevi bakım ve onarımının yapıldığı bir fırsattır. Oruç nedir? Oruç ibadeti İslam'ın 5 esasından birisidir. Oruç, Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretinden 1,5 sene sonra Şaban ayında farz kılınmıştır. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ey inananlar! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi şeytani dürtülere karşı direncinizi artırarak günah ve kötülüklerden korunabilmeniz için oruç size de farz kılınmıştır. Bakara suresi 183. ayetinde buyurulmuştur. Oruç, Farsçadaki ruze kelimesinin Türkçeleştirilmiş şeklidir. Arapçası savm veya sıyamdır. Savm kelimesi Arapçada bir şeyden uzak durmak, bir şeye karşı kendini tutmak, engellemek anlamında kullanılır. Fıkhi terim olarak ise imsak vaktinden iftar vaktine kadar bir amaç uğruna ve bilinçli olarak yeme içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak demektir. İmsak, yani yeme içmeyi bıraktığımız vakit Arapçada kendini tutmak, engellemek anlamına gelir. Orucun temel unsuru da, rüknü de bu anlamdır. İmsak vakti tabiri dilimizde oruç yasaklarından yeme içme ve cinsel ilişkiden uzak durma vaktinin başlangıcı anlamında kullanılır. İmsak vakti Tan yerinin ağarması, fecir sadık vakti olup bu andan itibaren yatsı namazının vakti çıkmış, sabah namazının vakti girmiş olur. Bu vakit aynı zamanda sahurun sona erip orucun başlaması vaktidir. İftar vakti ise hepimizin bildiği gibi oruç yasaklarının sona erdiği vakit anlamında olup güneşin batma vaktidir. Bu vakitle birlikte akşam namazının vakti de girmiş olur. Ramazan ve orucun insana kazandırdıkları değerleri şöylece bir gözden geçirmeye çalışalım. Oruç, aziz kardeşlerim, birinci maddemizde oruç büyük mükafat kazandırır ve günahları bağışlatır. Hepsinden önemlisi de bence budur. Müminler oruçla Allah'ın af ve mağfiretine mazhar olurlar. Orucu gereği gibi tutarlar, her türlü günahtan arınırlar. Oruç içerisine riya karışması zor olan bir ibadettir. Bunun için sevabının ne kadar bol olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den dinleyelim. Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Mealinde şöyle buyuruyor. Her kim yürekten inanarak ve karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek, yani tam bir ihlas ve samimiyetle Ramazan orucunu tutarsa, alacağı büyük mükafatın yanı sıra geçmiş küçük günahları da bağışlanır buyurmuştur. Başka bir hadis-i şerifte oruçlu kişi yemesini, içmesini ve cinsel arzularını benim rızam için terk eder. Oruç doğrudan doğruya benim için yapılan bir ibadet olduğundan onun mükafatını da bizzat ben vereceğim. Her iyilik aslında 10 misliyle ödüllendirilir ama oruç başka. Onun mükafatı bu ölçünün çok çok üzerinde olacak ve oruç tutan kişi hayal edemeyeceği büyüklükte mükafatla ödüllendirilecektir buyurulmuştur. Yine başka bir hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki mahşer günü oradan ancak oruç tutmuş olanlar girecek. Onlardan başka hiçbir kimse o kapıdan giremeyecektir. Oruçlular nerede diye çağrı yapılacak. Onlar da o kapıdan kalkıp oradan cennete girecekler. Oruçlular girdikten sonra o kapı kapanacak ve bir daha oradan hiç kimse giremeyecektir. Mevlam tutmuş olduğumuz oruçları Reyyan kapısını açacak samimiyette tutabilmeyi bizlere kolaylaştırsın ve nasip eylesin.
İkinci maddemizde oruç kötülüklerden korur. Oruç sebebiyle Müslümanlar her türlü günahlardan, kötülüklerden korunurlar buyuruyor Peygamberimiz. Allah Celle Celaluhu insanoğlunun oruç dışındaki bütün yapıp ettiklerini kendisi içindir. Yani oruç dışındaki her ibadetin insana haz veren, onu tatmin eden bir tarafı vardır. Oruç ise yalnızca benim içindir ve mükafatını da bizzat ben vereceğim buyuruyor. Oruç her türlü kötülüklere, günahlara karşı kalkandır. Onun için biriniz oruçluyken ne olursa olsun kötü söz söylemesin, bağırıp çağırmasın. Şayet biri kendisine söver ya da sataşırsa ben oruçluyum, kötülüğe kötülükle karşılık vermem desin. Muhammed'in canını kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu bile Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Yine oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Biri iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. Oruç tutan kimsenin iftar ettiği anki sevinci ne kadar gerçek ise Allah'a kavuştuğu zamanki yaşayacağı sevinç ve mutluluk da o kadar gerçektir aziz kardeşlerim. Oruç tutan kimse bu şekilde ahlakını da güzelleştirir. Çünkü kötülüğe kötülük yapmama erdemini oruç sayesinde kazanmış olur. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, sahurlu, bereketli vakitler diliyorum. Allah'a emanet olun.